Merhaba arkadaşlar, bir Hexxit serisinin ikinci videosuyla tekrar beraberiz. Tekrar söylediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevinirim. Ama mecburi değil. Ama yani sevinmem şart. Bu geceyi yataksız da geçirebilirim. Alın. Günde bir kere, her günde bir evlendireceğim bunları. Günde bir. Arkadaş günde bir neymiş? İnek buradan çıkabiliyor. Bence çok saçma. Oha, sen dışarı mı yumurtladın? Çıkıyor ki onlar. Evin üst katını da yapmayı düşünüyorum da daha gerek yok. Ya şunun hiç büyüdüğünü gördünüz mü ya? Bunlar büyümeye başlamış da bu hiç büyümüyor. Ben bir patates zombiden çıkıyordu değil mi? Patates. Ben bir hile yapacağım arkadaşlar. Pardon ama. Öyle patates havuç almakla uğraşamam. Ortada mı alsam ne? Patates nerede? 3 tane başlayalım. Ben çok fazla da hile yapmıyorum. Ancak başlangıçta yaptım. Ben bir kere bir daha saçmalığımı yaptım. Bu çürük patates. Hemen ortadakiler. Patates olsun. Burası da havuç olacak.
Patates bir tek zombiden çıkıyor diye biliyorum. O yüzden böyle yaptım. Bunların üstünde zıplamayı hiç sevmem. Özellikle ıslanmadan. Islanınca rahat oluyor tabii. Bu arada su 4 blok çapalanmış yeri ıslatabiliyor. O yüzden iyi yani. Demir kazma mı yapsam ya? Bunu söyleyeyim. Bazıları ilkten hemen kılıç yapıyor ama ben bulduğum 3 demiri veya 3 elması veya 3 taşı kılıç yapmadan önce kazma yaparım. Daha çok işe yarıyor. Yani yoksa neyi kılıçla mı kazacaksınız elması? Yani böyle sevmeyenler de var ama bir şey olmaz. Bunlar civcivi nerede ya? Bu kadar yeter mi? Neyse. Puh. Uuu. Uuu, çok süper bir şey. Çok güzel bir atış ha. Kendi canım gitmiyor yalnız. Tabi zırhımdan gider mi be? Oha, öldürecektim. Bu arada bazı arenalarda kartopuyla savaşılıyor. Bunun nedeni, bir de arenalarda lavlar var. Bazı kişiler bunun nedenini bilmiyor. Nedenini şimdi söyleyeyim. Kartopuyla vurduğunuz zaman adam itliyor yani. Adamı itliyorsunuz. Ondan lava itlemeye çalışıyorsunuz. Yani kartopundan öldürmeye değil. Yani bunu bilmeyenler de vardı. Ben de bilmiyordum ama. Ben premium olmadığım için daha skinim yok. Ay, skin de almayı düşünmüyorum zaten. Ben bedavadan indirdim bu oyunu. Bedava indirmek de var ama genellikle paralı indiriyorlar. Ben hiçbir oyunda para vermem. Onu söyleyeyim. Veririm de %1 ihtimal. Tepelerin kralı. Oha, burada.